Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Benim ismim Tom ve Ömer abimi bekliyoruz. Bakın ne zaman gelecek. La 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 la. Aa Tom, sen mi geldin? Evet, hani kutun vardı ya senin. Onu açalım. Tamam, getirdim zaten. Evet arkadaşlar, burada benim çok özel oyuncaklarım var. Bebeklik oyuncaklarımı açalım. Açamıyoruz. Açtım. Karıştırıyoruz. Arkadaşlar bakın. Benim en sevdiğim arabam. Geçiyoruz. Eskiden ben bunu şey yapmıştım arkadaşlar. Labubu. Kesmiştim. Devam ediyoruz. Şöyle hızlı hızlı yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar bakın. Benim en sevdiğim arabam, özel arabam hem de. Şöyle Jeep 4x4. 3x3 de var ama getirmedim. Onunla 10 bebek oyuncağım dedi. Arkadaşlar bunu bilmiyorum, yorumlara yazın. Bak bu da diyor. Ay, abone olun yoksa size böyle gelirim. Tamam. Abone olun lütfen, devam edeceğiz. Göstermem yoksa bir şey size. Ne? Üzülürüm bak. <laughs> Arkadaşlar 2 dakika Tom'u susturup geliyor. Evet arkadaşlar, Tom'u susturdum. Ama abone olacaksınız değil mi? Olacaklar. Arkadaşlar Tom'u sevindirmek için bir like, bir daha abone atın buna. Devam ediyoruz. Arkadaşlar benim telefonum var böyle. Çıkartmıştım yanını falan, gördünüz. Burayı çıkarttım. Böyle daha iyi olur diye düşündüm. Burada yine aynısı var arkadaşlar. Dubamız. Ben bunu her gün kullanıyorum. Bebeklik oyuncağım. Şöyle hemen geçelim artık. Şöyle la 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 la. Evet arkadaşlar, böyle adamım var. Aynı adam arkadaşlar. Ben bunları çok seviyorum. Ve arkadaşlar yine aynı şeyimiz. Bu kadardı. Arkadaşlar benim yemek videomun gelmesini istiyorsanız abone olun, like atın. Arkadaşlar iyi akşamlar. Lütfen like atın. Lütfen benim için. Bay bay arkadaşlar. Like atıp abone olmayı sakın unutmayın. Bakın sakın ağlarım ya. Arkadaşlar bakın, abone ve beğeni atarsanız size Ömer abimin eski arabasını veriyorum. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere.